iki bin bir yılından bu yana müşteri memnuniyeti artan markalar, çözülmesi için emek harcanan şikayetler ve mutlu ziyaretçiler var. Çünkü marka ve müşteri arasında köprü görevi gören Türkiye'nin tek çözüm platformu, doğru karar vermenizi sağlayan Şikayetvar. Güçlü bir çözüm ve karar verme aracı olan Şikayetvar'da alışveriş öncesinde ürün ya da hizmete dair detaylı bilgi edinir, kafanızı rahatlatır ve en doğru kararı alırsınız. Ayda on sekiz milyon ziyaretçi bu yolu izliyor ve yılda dört yüz elli binin üzerinde şikayet çözüme kavuşuyor. yüz yirmi bin markanın, altı milyon bireysel üyenin ve milyonlarca ziyaretçinin buluştuğu Şikayetvar'da şikayetçiler teyit edilir, tüm şikayetler titizlikle incelenir ve sadece gerçek şikayetler paylaşılır. Bu sayede şikayetçiler seslerini etkin bir şekilde duyurur. Ziyaretçiler müşteri deneyimlerini okur ve markalarla ilgili bilgi alır. Markalar müşterilerin sesini duyar ve şikayetlerini çözüme kavuşturur. Şikayetvar olarak tüm şikayetleri görünür kılıyor, hızlı çözüm üretilmesini ve doğru karar alınmasını sağlıyoruz. Müşterisini memnun eden markalar kazanıyor, çözüm bulan müşteriler mutlu oluyor. yirmi yıldır bize güvenen ziyaretçilerimiz ve üyelerimiz bize teşekkür ettikçe de biz mutlu oluyoruz. Çözüm için Şikayetvar.